Karadeniz bölgesinde yaşayan milyonlarca vatandaş için yeşil altın anlamına gelen fındığın yeni sezon fiyatı dört gözle bekleniyor. Tarım ve Orman Bakanlığı İl Müdürlükleri ve Ziraat Odaları tarafından ileride kurulan komisyonlar rekolte çalışmalarını tamamladı. Bakanlık kaynaklarından alınan bilgiye göre iki bin on sekiz yılı tahmini fındık rekoltesi beş yüz beş yüz elli bin olarak açıklanması bekleniyor. Yeni fındık sezonunda da fındık alımı yapacak olan ve bu konuda hazırlıklarını sürdüren Toprak Mahsulleri Ofisi'nin henüz resmi bir açıklama yapmamasına rağmen iki bin on sekiz yılı fındık sezonunda fındık fiyatına Levant Kalite için en az on üç, Giresun Kalite için on üç buçuk lira olarak açıklayacağı şeklinde bilgiler geliyor. Geçtiğimiz sezon Levant Kalite'yi on lira, Giresun Kalite ise on buçuk lira fiyat açıklayan ve bu fiyattan fındık alan Temo, piyasadan yüz kırk bin ton fındık almıştı. Aldığı fındıkları ise Levant Kalite'ye on bir buçuk lira, Giresun Kalite'ye ise on iki buçuk liradan satmıştı. Geçtiğimiz sezonun iki lira üzerinden fiyat açıklaması beklenen Toprak Mahsulleri Ofisi'nin bu kararı almasından dolar bazında fiyatların düşmesiyle fındık rekoltesinin tahminlerin altında çıkacağının önemli etken olduğunu değerlendirmeler de yapılıyor. Geçtiğimiz sezonun iki lira üzerinden fiyat açıklaması beklenen Toprak Mahsulleri Ofisi'nin de bu kararı almasından dolar bazında fiyatların düşmesiyle fındık rekoltesinin tahminlerin altında çıkacağının önemli etken olduğunu değerlendirmelerle yapılıyor.